Merhaba çocuklar. Bugün sizlere dördüncü sınıf konularından alan ölçme konusunu anlatacağım. Alt başlığımız alanı birim kare ile ifade etme. Çocuklar, bir şeklin kapladığı bölgeye biz ne diyoruz? Alan diyoruz. Evet, burada bir neyimiz var? Karemiz var. Bu şeklin tüm kenarları birer birim. Tüm kenarları birer birim. Şeklin kapladığı alanı biz bulurken ne yapacağız? bir çarpı bir eşittir bir birim karedir diyeceğiz. Yani ne yaptım? Kenarlarının uzunluklarını çarptım. Bir birimi biz kısaca B R sembolüyle de gösterebiliriz. Şimdi burada bir şeklimiz var. Yandaki bölgenin alanı içini kaplayan birim karelerin sayısı kadardır. Şimdi hep beraber sayalım. Biraz önce bulmuştuk. Bunun alanı neydi bu şeklin alanı? Bir birim kareydi. Şimdi bir birim kare olan bir, iki, üç, dört tane şeklimiz var. E, yarım olanlarda, bu şeklin tam yarısı olanlarda bir, iki, üç, dört tanedir. Evet. Şu dört tane şeklin e, alanını biz ne diyeceğiz? dört birim kare diyeceğiz. Yarım şekillerin alanlarını nasıl bulacağız? E, gördüğünüz gibi e, ne demiştim ben? Bu şeklin yarısı kadardır demiştim. O zaman alanını bulurken de ne diyeceğim? bir, iki, üç, dört tane şeklin yarısı kadar uzunluk e, büyüklüktedir diyeceğim. Yani dört bölü iki eşittir iki birim kare kadar olacak. Şuradaki yarım olan şekillerin alanları. Şimdi toplayalım çocuklar. dört birim kare neydi? bir, iki, üç, dört tane şeklin alanıydı. bir, iki, üç, dört tane yarım olan karelerin alanları da neydi? iki birim kareydi. dört, iki daha ne yapar? altı birim kare yapar. Demek ki çocuklar, burada gördüğümüz şeklin alanı neymiş? altı birim kareymiş. Şimdi diğer şeklimize bakalım. Bu şekilde biraz önce gördüğümüz gibi böyle yarım olan karesel alanlar yok. Burada ne yapacağız?
Tam olan karelerin alanlarını kısaca hemen hesaplayalım sizlerle. <clears throat> Ne demiştik? Bunun alanı, bu şeklin birinci şeklin alanı bir birim kare demiştik. Ee, bu arada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum çocuklar. Alan dediğim için ne yaptım ben? İçlerini boyadım. Yani kare deyince aklımıza ne geliyordu? Sadece çerçeve geliyordu. Ama içlerine boyadığım zaman artık benim aklıma ne gelecek? Alan gelecek. Evet, şeklimizin alanını hesaplamaya devam edelim. Evet, bu bir birim. Bu da bir birim. Bir birim kare yani. Bir birim kare ve bir birim kare. Evet çocuklar, bir, iki, üç, dört, beş tane aynı şeklimiz olduğu için beş ile biri çarpıyorum ve yandaki şeklin alanına ne diyorum ben? beş birim kare diyorum. Çocuklar, burada farklı şekillerimiz var. Hep beraber onların da alanlarını birim kare ile ifade edelim. Ne demiştik? Her gördüğümüz kare bir birim karedir demiştik. Yarım olanları da ayrı hesaplayacağız. Önce tam olan birim kareleri hesaplayalım. Tam olan kareleri bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane ne var? Bir birim kare var. Yani ne olur? Toplamda on sekiz birim kare olur. Şimdi yarım olanlara bakalım hep beraber. Onu da farklı bir renkle sayalım. Karışmasın. bir, iki. Bakın tam yarısı diğerini gördünüz mü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de ne var çocuklar? Yarım olan e, şeklimiz var. Bir bütünde kaç tane yarım vardı? İki tane yarım vardı. Oradan yola çıkarak ne yapacağım? Ee, yani ben bütünü bulmaya çalıştığım için on ikiyi ikiye böleceğim. Ve altı birim karede buradan bulacağım. Yani şöyle düşünün bunu. Bu iki tane yarım bir bütün yaptı. Bu iki tane yarım bir bütün yaptı. Böyle düşünün. O yüzden ikiye böldük. E, kafanız karışmasın. Şimdi bütünlerden on sekiz birim kare bulmuştuk. Yarımlardan da altı birim kare bulduk. Toplayalım. on sekiz artı altı eşittir yirmi dört birim kare üstteki şeklin alanı. Bir de alttaki şeklimiz var. Onu unutmayalım. Burada da bir, iki, üç, dört birim kare var. yirmi dört birim kare ile dört birim kareyi toplarsak ne olacak? Bize yirmi sekiz birim kare bizim buradaki ağacımızın alanı olarak bulmuş olacağız. İkinci şeklimize geçelim çocuklar. Burada yarım parçalar yok. Tamamen bütünleri sayacağız. Yani aslında ne yapacağız? Birer birer e, tüm kareleri sayarak bu şeklin alanını bulmuş olacağız. Hadi hep beraber sayalım. bir, iki, üç. Yani şöyle diyelim, bölüm bölüm yapalım. bir, iki bölü iki tane, yani iki birim kare. Birinci bölüm. İkinci bölüme bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim kare tabii ki. Evet, üçüncü bölüme bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz birim karede burada var. Şimdi gelin hep beraber bunları toplayalım. yirmi sekiz artı altı artı iki ne yaptı? otuz altı birim kare buradaki şeklimizin alanı. Evet, son şeklimize bakalım çocuklar. Bu şeklimizin de yine alanını bulalım. Yine burada da yarım bir parça yok. Yarım bir birim kare hesaplayacağım bölüm yok. O yüzden hepsini ne yapacağım? Yine sayacağım birer birer. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, buradaki şeklinde alanı çocuklar on dört birim karedir. Peki aşağıda şekillerimiz var çocuklar. Burada e, biraz daha farklı bir işlem yapacağız. Şöyle hem çevresini bulacağız hem alanlarını bulacağız. Hem de şöyle bir, e, bir önceki konumuzun tekrarını yapmış olacağız. Çevrede ne önemliydi çocuklar bizim için? Kenar uzunlukları önemliydi. Ama kenarların uzunluklarını ne yapıyorduk? Topluyorduk. Alan, alanda ne yaptık? Çarpma işlemi yaptık. <clears throat> Aralarındaki fark bu. Şimdi e, hep beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı birim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada yedi birim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, iki, üç birim, iki birim ve yine iki birim var. Şimdi bunların hepsini hep beraber toplayalım sizlerle. Ee, altı birim, yedi birim, altı birim, iki birim, iki birim, üç birim, iki birim ve iki birim. Bunların hepsini topladığımızda neyi bulacağız çocuklar? Çevrenin kaç birim olduğunu bulacağız. Hep beraber toplayalım. altı, yedi daha on üç, on üç, altı daha on dokuz, on dokuz, iki daha yirmi, yirmi bir, iki daha yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Demek ki çevresi kaç birimmiş çocuklar? otuz birimmiş. Çocuklar şimdi aynı şeklin alanını bulalım. Bu sefer içeriye gireceğiz. Kenarlardan e, biraz daha farklı bir işlem yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı birim kare bu şeklimizin alanıymış çocuklar. Şimdi diğer şeklimizin önce çevresini sonra alanını bulalım hep beraber. bir, iki, üç birim. Evet, burası da üç birim. Burası da üç birim. iki birim. iki birim. bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim. Şimdi çocuklar çevresi için ne yapmamız gerekiyordu? Toplama işlemi yapmamız gerekiyordu. Hadi hep beraber toplayalım. dokuz artı üç artı üç artı üç artı iki artı iki artı dört artı sekiz. Evet, bütün birimleri yazdık. Yani bütün kenar uzunluklarını yazdık sizlerle beraber. Şimdi toplayalım. dokuz, üç daha on iki, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi altı ve otuz dört. Evet, otuz dört birim nedir? Bizim bu şeklimizin çevresidir. Peki alanını bulalım şimdi hep beraber. Ne yapacağız? İçindeki birim kareleri sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç birim karede bu şeklimizin alanıymış.